Şurada kendi başına duran şey.
Ne? Nerede kız?
Şurada işte şu.
Aman yarabbi yoksa?
Aa, bomba var! Uçakta bomba var!
Uçakta bomba var! Hepimiz öleceğiz!
Ay paniklemez misin lütfen?
Pardon, hepimiz öleceğiz.
Aa, ust efendi, ust efendi, pıst efendi. Al sana kriz, hadi çöz. Atıp tutuyordun ya okulluyum ben, okul okudum. Hadi çöz.
Bunlar bana fasafiso kızım. Sayın yolcularımız lütfen sakin olunuz. Bir yanlış anlaşılma olmuş.
Ayol uçakta bomba var, ne sakin olunuz o.
Bomba değil bu hanımefendi. Biri çantasını unutmuş, o kadar. Yani her zaman olur böyle şeyler. Talimatname madde üç. No panik. Şimdi lütfen hepiniz yerlerinize oturun ve sakin olun. Olayı ben şimdi çözeceğim. Şşş. Lütfen ama.
Lan okullu, eğitimli, başkasının çantasını ne karıştırıyorsun lan? Ayıp değil mi? Öğretmedi mi anam baban sana bunları? Okulda vermezler zira bunları.
Bir karışma. Lan sakin olun ya. Ha, saatli bomba.
Kule! Kule T H otuz beş kule! Kule beni duyuyor musun? Tamam arkadaşlar sakin olun. Kule ile iletişime geçmeye çalışıyorum.
Öleceğiz.
Sus be.
Kule beni duyuyor musun?
Dinliyorum T H otuz beş.
Kule, uçağımızda bomba var. Tekrar ediyorum, uçağımızda bomba var.
Uçağımda bomba mı var? Aman tanrım.
Asıl bomba. Bak, bu.
Kule.
Buradayım, buradayım. Pardon. Bir an kendimi kaybettim.
Ya biz ne yapacağız şimdi? Biz bu bombayla inmek istiyoruz.
Ee, o bombayla havaalanına iniş izni veremeyiz. Binlerce insanın hayatını tehlikeye atmış oluruz.
Biz ne yapacağız lan burada?
Lanlı manlı konuşma, o uçağı alır.
Lan sen kime lan lanlı diyorsun benim kaptan pilotuma?
Sakin.
Beyinsiz!
Sakin ol, sakin. Ya pardon abi ya, ben bir anlık korkuyla.
Hayret bir şey ya.
Peki biz ne yapalım şimdi burada? Bana bir akıl verin kule.
Sen şimdi ne yap biliyor musun? Sen abicim biraz daha havada kal. Biz sana geri döneceğiz. Ha bu arada denizin üzerinde takıl. Bomba patlarsa falan sağa sola zarar vermeyin. Hadi ben kaçtım.
Ne? Ne? Alo? Kule! Kule! Kapattı.
Hepimiz öleceğiz.
Lan bir sus be! Beyinsiz! Arkadaşlar, ben bir çözüm bulacağım.
Ne yapacağım?
Sana ne?
Jülide sancağı kır, sancağı kır.
Aa, ne nereye kırayım? Böyle mi kırayım? Doğru mu kırdım? Aa! Ya! Yavrum ne yapıyorsun? Hanımefendi doğurdun, sahip çık be. Aa! Böyleleri de anne oluyor. Anlamıyorum ki.
Abla ben acıktım.
Çocuk acıkmış ondan yani, tamam mı? O yüzden gitmiş kutuya.
Hmm, çirkef. Kenafir gözlü. Şimdi az sonra erzak servisimiz başlayacaktır. Fakat e, şu hususta sizi bilgilendirmek isterim ki e, erzaklarımız azaldı. Biraz sıkıntı var. O yüzden ne yapacağız? Gıdım gıdım yiyeceğiz. Küçük küçük lokmaları ağzımıza atacağız on beş kere. Ağzımızda çevireceğiz ki beyin mideye doydum sinyalini göndersin. Şakadanak. Kalk getir yemekleri, erzakları hadi kalk.
Jülide ya ben çok korkuyorum. Ya bu bomba patlarsa?
Kes! Sizi mi dinleyeceğim, kafamı dinleyeceğim? Bu dinleyeceğim. Bağırmayın! Bağırma! Ne oldu okul? Hı? Talimatname madde üç. Ne panik? Tamam, ben okula karşı değilim. Teorik bilgi her zaman önemlidir. Ama en önemlisi tecrübedir. Bakın tecrübe bu vücutta hayat buldu. Ve karşınızda Jülide Mermercin var ama belki de bu benim son görüşünüz. <laughs> Belki de öleceğiz.
Jülide, Jülide bir sorunumuz var.
Yine ne oldu? Uçağa bilinmeyen, tanımlanamayan bir cisim mi yaklaşıyor? Cisimcik.
Yok. Az önce pilotla konuştum. Yakıtımız azalmış.
Yakıtımız mı azalmış? E normal oğlum, yakıyor. Kaç beygir düşün. Motor yüksek.
Jülide ne yapacağız? Düşecek miyiz?
Ah, korkma. Benim bir formülüm var. Okullu. <clears throat> Sevgili yolcularımız, e, farkındaysanız uzun süredir havada seyahat etmekteyiz. Bu seyahatimizin neticesinde uçaktaki yakıtımız azalmış. Ben bağır demeden bağırılmayacaktı. Unuttunuz mu? Bu vesileyle yakıt azalmış, benim de bir planım var. Ben diyorum ki hani bizim bu yolcularımızın üzerinde böyle uçaktan ağırlık mı atacaksınız? Hostes bizi aşağı atıp yükü hafifletecek. Yardım edin!
Yeter be! Bu ne böyle ya? Artık bu bomba işi canıma tek etti ya.
Lan ne yapıyorsun manyak ito? Şşt, bana bak!
Patlayacaksa patlasın artık ya.
Makyaj malzemeleri mi?
Ne?
Ha, bomba değilmiş. Ben biliyordum zaten bomba olmadığını ya. Hayret bir şey, boşu boşuna panik yaptınız.
Neyi biliyordun lan? At arabası! Lan! Gençliğimi çürüttün lan! Hayatımdan kaç saat yedin farkında mısın? Okullu!
Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım.